İstanbul'da yaşayan, hatta yolu İstanbul'dan geçen herkesin aklında dönüp dolaşan o büyük, o endişe verici soru var. Gelin bu defa bütün o spekülasyonları, o fısıltıları bir kenara bırakalım ve tamamen bilimin bize ne söylediğine odaklanalım.
İşte o soru. Büyük İstanbul Depremi olacak mı? Bu soru var ya, belirsizliğiyle hepimizi yoruyor, endişelendiriyor, değil mi? Ama bilim bu soruya basit bir evet ya da hayır demekten çok daha fazlasını söylüyor.
Bakın, bilimsel cevabın aslında iki farklı katmanı var ve bu ayrım çok önemli. Birinci katman jeolojik cevap. Ve o cevap net, evet. Çünkü depremi yaratacak olan fay hattı aktif ve sürekli olarak enerji biriktiriyor. Bu bir gerçek. Ama ikinci katman var, zamanlama. İşte o sorunun cevabı kimse bilemez. Günümüz bilimiyle bir depremin gününü, saatini önceden tahmin etmek imkansız. İşte bu ikisini birbirinden ayırmak bütün meseleyi anlamanın anahtarı.
Hadi gelin bu büyük sorunun ve o iki katmanlı cevabın arkasındaki bilime biraz daha yakından bakalım.
Bakın, bizim derdimiz burada kahinlik yapmak, bir tarih vermek değil. Amacımız falcılığı bir kenara bırakıp bu işin temelindeki bilimi anlamak. Çünkü ancak neyle karşı karşıya olduğumuzu anlarsak ancak o zaman doğru adımları atabiliriz.
Peki, neden bütün bilim insanlarının gözü kulağı Marmara'da? Cevap aslında kritik bir kavramda gizli. Sismik boşluk.
Nedir bu sismik boşluk? Şöyle basitçe anlatalım. Aktif bir fay hattını bir zincir gibi düşünün. Bu zincirin halkaları zamanla kopuyor, yani deprem üretiyor. Ama bir halka var ki sağındaki solundaki halkalar çoktan kopmuş olmasına rağmen o çok uzun zamandır kopmuyor. Ne oluyor peki? Geriliyor, geriliyor, muazzam bir enerji biriktiriyor. İşte bilim insanlarının bir sonraki büyük kırılmanın adayı olarak gördüğü bu bölgelere sismik boşluk deniyor.
Şimdi bu zincir örneğini Marmara'ya uygulayalım. Bakın, hattın batısındaki halka 1912 Ganos depremiyle kırıldı. Doğusundaki halka hepimizin acı bir şekilde hatırladığı 1999 İzmit depremiyle kırıldı. Peki ortada ne kaldı? Tam olarak İstanbul'un güneyinden geçen o parça. O parça en son ne zaman büyük bir deprem üretmiş biliyor musunuz? 1766'da. İşte bilim insanlarının endişeyle izlediği o enerji biriktiren sismik boşluk dediğimiz yer tam da burası.
Madem durum bu, o zaman rakamlar ne diyor? İşte burada çok ama çok önemli bir ayrım yapmamız lazım. Konumuz tahmin değil, kehanet hiç değil. Konumuz olasılık. Bu ikisi arasında dağlar kadar fark var.
Bu konuda en çok referans gösterilen çalışmalardan biri, Amerikan Jeoloji Araştırmaları Kurumu'nun yaptığı bir analiz. Ne diyor bu çalışma? Diyor ki, 2004'ten başlayarak 30 yıllık bir zaman penceresi içinde Marmara'da 7 ve üzeri büyüklükte bir deprem olma ihtimali %41. Tabii artı eksi 14'lük bir hata payı da var.
Ama bakın, altını kalın kalın çizerek tekrar söylüyorum. Bu bir geri sayım sayacı değil. Yani tik tak tik tak diye işleyen bir saat yok. Bu sadece belirli bir zaman aralığı için yapılmış uzun vadeli bir risk göstergesi.
Bize deprem yarın olacak demez. Ama ne der? Hey, burada ciddiye alınması gereken bir risk var ve hazırlıklı olmanız hayati önem taşıyor der. Olasılığın bize söylediği şey bu.
Ve şimdi belki de bütün bu analizin en can alıcı, en önemli kısmına geldik. Tehlike ve risk. Bu iki kelime arasındaki o devasa farkı anlamamız gerekiyor. Bakın, tehlike dediğimiz şey doğanın kendisi. Yerin sarsılması. Buna bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bu kontrolümüz dışında. Ama risk, işte risk tamamen bizimle, insanlarla ilgili. Binalarımızın ne kadar sağlam olduğuyla, bizim ne kadar hazırlıklı olduğumuzla ilgili. Yani depremi durduramayız. Bu bir gerçek. Ama onun bize vereceği zararı, yani riski kesinlikle azaltabiliriz. Bütün güç işte burada.
Peki bu riski neler belirliyor? 1. Tabii ki binalarımızın kalitesi ve mühendisliği. 2. Yaşadığımız yerin zemin özellikleri nasıl? 3. Nüfus ne kadar yoğun? Ve 4. Belki de en önemlisi, hem birey olarak hem de toplum olarak hazırlık seviyemiz ne durumda? Gördüğünüz gibi bunların hepsi bizim müdahale edebileceğimiz, yönetebileceğimiz şeyler.
O zaman asıl sormamız gereken soru şu değil mi? Ne zaman olacak diye çaresizce beklemek yerine olduğunda ne olacağını nasıl yönetebiliriz? İşte odağımızı bu pasif bekleyişten aktif hazırlığa çevirmemiz gerekiyor.
Tamam, artık o soruyu bir kenara bırakalım ve tamamen hazırlığa, eyleme odaklanalım. Riski azaltmak için hem bireysel hem de toplumsal olarak neler yapabiliriz? Gelin onlara bakalım. Deprem anında yapılacak en temel, en hayat kurtarıcı şeyi hepimiz biliyoruz. Ama tekrar etmekte her zaman fayda var. Çök, kapan, tutun. Sarsıntı başladığı anda hemen yere çöküyoruz, sağlam bir masanın, sıranın altına girerek başımızı ve ensemizi koruyoruz ve sarsıntı durana kadar o eşyaya sıkı sıkı tutunuyoruz. Bu üç basit hareket gerçekten hayat kurtarıyor.
Ama hazırlık sadece o anla sınırlı değil. Öncesi var. Evdeki o kütüphane, gardırop gibi devrilebilecek ağır eşyaları duvara sabitlediniz mi? Acil durum çantanız hazır mı? Aile içinde bir haberleşme planınız var mı? Ve tabii en kritik olanı, oturduğunuz binanın deprem performansını biliyor musunuz? Bunların hepsi bizim elimizde olan, bizim atabileceğimiz adımlar.
Yani aslında bütün bu analizin tek bir amacı var. Odağımızı değiştirmek. Cevabını asla bilemeyeceğimiz bir soruyla kendimizi yıpratmak yerine gücümüzün yettiği, bugün atabileceğimiz somut eylemlere odaklanmak.
Ve son olarak konuyu en güzel şekilde özetleyen o meşhur cümleyle bitirelim. Artık depremin olup olmayacağını değil, olduğunda kaybı nasıl azaltacağımızı konuşmak zorundayız. İşte asıl mesele tam olarak bu.